Batı'nın büyüsü ağır bastı, iş çoktu, kardeşlerini aramaya vakit bulamadı. Sonra büsbütün unuttu onları. Şef oldu, buyruğunda birçok kişi kravat bağlamasını öğrendi geceleri. Gün geldi mağazası oldu, onu parmakla gösterdiler. Patron oldu ama hala uşaktı. Ruhunda uşaklık yuva yapmıştı çünkü. Bir gün bir hemşehrisi onu tanıdı bir gazinoda. Ondan hesap sordu. O da sırf utançtan babasına bir çek gönderdi onunla. Baba bu kağıdın neye yarayacağını bilemedi. Yırttı ve oynasınlar diye köpek yavrularına attı bu yüklü çeki. İyice yaşlanmıştı ama vazgeçmedi koyduğundan kafasına. Dördüncü oğlunu gönderdi batıya.
Dördüncü oğul okudu, bilgin oldu. Kendi oymak ve ülküsü, ülkesini, kendi görenek ve ülküsünü günü geçmiş bir uygarlığa yordu. Kendisi bulmuştu gerçek uygarlığı. Batı bilginleri bunu kutladı. O da silindi gitti binlercesi gibi. Baba bunu da öğrendi sihirli tabiat diliyle. Kara bir süt akmıştı bir gün evinin kutlu koynundan.
Beşinci oğul bir şairdi. Babanın git demesine gerek kalmadan